Diyorum bu Dubai çikolatası, ay pardon. Dubai çikolatası kardeşim yani. Bir boka da benzemiyor affedersin ama.
yerde. Sosyal medya artık yemek yeme alışkanlıklarımızı bile değiştiriyor. Lokma çılgınlığını hatırlarsınız. Bir ara herkes üstü çikolatalı şerbet toplar yemek
Ya bildiğin anam babam İzmir lokmasını bak size söyleyeyim mi? Bekle bak şimdi. üç, altı, yedi tane lokma var burada. Bak söyleyeceğim size. Konya'da da var bir tane. Bekleyin. Bak fiyatını söyleyeceğim. Şok geçirirsiniz ya. Yok böyle bir şey. Lokma lan. Lokma lokma. Bekle bulacağım şimdi. Kardeşim bak. Kaç para söyleyeyim mi? üç yüz on T L Lotus. iki yüz yirmi beş T L. Meyvelisi iki yüz yetmiş T L. Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz ya? Oğlum lokma dediğin şey hamurdan yapılıp fıçık fıçık diye Lotus diyor. Vites koyuyorsun. Harbiden yani. Yağın içine pıçık pıçık diye attığın işte İzmir'de orada burada çoğu yerde e, işte Allah rahmet eylesin ölülerin arkasından dağıtılan lokma dağıtılır işte ruhuna de da öyle yani ne yapıyorsunuz abi ya?
için sıraya giriyordu. Hatta bu öylesine yayılmıştı ki insanlar sıfırdan yatırımlar yapıp bunun dükkanlarını açtı.
Hayır işte hayır olarak dağıtıyorlar.
Sonra hepsi battı. Neden? E modası geçti. Şimdi de Dubai çikolatası her yerde. Kadayıf, çikolata, gıda boyası, Antep fıstığı. Ah dur. Şekerden kalp krizi geçireceğim. Diyabetin yeni adı. İnsanlar sıraya giriyor. Bir tanesi beş yüz lira mı?
Ha?
Ney? üç
La gördüm sıraya girmişler sıraya sıraya. Bak bana size bir şey söyleyeyim mi? Hiçbir şey için gidip de sıraya falan giremem ha.
ay veriyorum. Sıraları da bir haftaya biter.
Büyük konuşmayayım da.
Influencerlar yapışın. Yatırım tavsiyesi de değildir. Batırır mı? Batırır. Evet, uzun süredir bir yemek terörü videosu yapmadığımızı fark ettim. Ama yemek faşistleri
Ya ben geçen gün denedim ama tabii ki de e, orijinalini denemedim. Ya evde falan da uğraşamam ben bununla. Bir tane şey vardı neydi onun adı? Bir tane markanın aldım denedim böyle tekli geçen gün yedim ya. Yani ben çikolata çok sevmiyorum işte sıkıntı belki de ondan kaynaklı. Yani böyle çikolata hastası, çikolataya ölen biten bir insan değilim. Yani nasıldı, güzel miydi? Cake Prime hoş geldin. Kolay gelsin. Yani güzel miydi? Damak baklavalı onu da yemem mesela. Ben e, bitter çikolata seviyorum. Bitter.
Orijinali merak ediyorum. Ha, denk gelirse yerim ama gidip de yani altı yüz lira verip de burada gene bir yerde satılıyor. Ee, bir tane yine markanın bildiğimiz çikolata markası çıkartmış. Şu kadarcık şey iki yüz lira. İşte biri iki yüz yirmi beşe çıkartmış. E, orijinali dört yüz lira. İşin garip yanı da şu, Dubai'de böyle bir çikolata yok. Ablamlar Dubai'ye gittiler. İlk patladığı zamanlarda adamlar kavga etmiş. Onlarla burada böyle bir çikolata yok diye şaka yapıyorsun.
Durmamıştı. Onlarla savaşmaya devam etmeliyiz. Bu çikolata işine ayrıca değineceğiz ve aynı zamanda diğer yemek terörlerini değerlendireceğiz.
Nasıl Dubai'de yok ya?
O zaman dilerseniz ilk videomuzla başlayalım. İlk videomuz Adana'dan geliyor. Gördüğünüz gibi videonun başında kar küreyen bir adam var. Tabii ki Adana sıcak bir yer. Adamın kar küremesi gayet mantıklı. Mavi bir kovaya dolduruyor.
Bunu da yemem.
Büyük ihtimalle bir şeyleri soğutmak için kullanacaklar.
Yemem.
Derken o koca buz kütlesini dikenli incirin üzerine yayıyorlar. Tamam, çok güzel. Dediğimiz gibi Adana sıcak bir yer. Soğutma yöntemi olarak kullanılabilir derken eleman inciri açıp daha sonrasında o buzu incirin üstüne koyuyor.
Ha, okey.
Videoyu birazcık geri sardığımızda işin sırrını çözüyoruz. Adamların asıl derdi kundura aramalı bir incir vermekmiş.
Ayakkabı.
Eleman bildiğiniz üzerine bastığı buzu gayet güzel bir şekilde videoya çekti ve başkalarına ikram etti.
Arttırayım.
Eğer başka bir zaman gelirseniz kundura değil de krampon aromalısını bulabilirsiniz. Tamam, buzdan inanılmaz bir hijyen beklemiyorum ama hem üzerine bastığı hem de yerden aldığı buzu videoya çekip servis etmesi de gözlerimi bir yaşartmadı değil arkadaşlar. Diğer bir video için vejetaryen tavuk dürüme gidiyoruz arkadaşlar. Buyurun izleyelim.
Ustam, bir tavuksuz dönerimiz var.
Tavuksuz dürüm mü olur ya?
Gagala'nın vejetaryen dürümü var ya usta.
Öyle desene, hemen hazırlayalım.
Vejetaryenlere özel dürümümüz hazır. Afiyet olsun.
Daha önce de bir çiğ köfte mekanında yıllar önce iki yüz elli liraya satılıyordu.
Falsola bu.
Vejetaryen light ürün diye lavaşın arasına değil pazu yaprağının arasına sardıkları çiğ köfteyi satıyorlardı. Light bir ürün. Ve mekandaki kimse abi göbeğin arasına sarınca da vejetaryen bir ürün olmuyor mu demiyordu. Gerçekten kusursuz bir marketing. Adam buna patso demeyi tercih etmemiş, vejetaryen tavuk dürüm demiş. Ülkedeki ekonomik gerileme marketingi de etkiliyor arkadaşlar.
Vay, al işte oğlum.
İçine tavuk koyunca çok pahalı oluyor, böyle daha ucuza satabiliyoruz demiyorlar da vejetaryen ürün çıkardık diyorlar. Vaziyet bu kadar kötü. Dilerseniz diğer bal gibi videomuza
Kanka pat yani strateji. Strateji yani güzel strateji. Şimdi buna bir şey diyemeyiz.
geçelim.
Sezonla aldığımız bal kabağımız.
Ah, çıtır kabak Hatay'da bayılıyorum buna. Bu çok güzel bir şey.
Bal kabağı. Önce kirecire yatırılıyor, sonra kaynatılıyor. Bir buçuk saat ortalama pişiyor. Bir buçuk saatin sonunda ortaya böyle bir lezzet çıkıyor.
Çıtır kabak.
Ali Başkan bir kilo daha ver bundan ya. Hemen. Evet, kuvvetli verin.
Karanfil, karanfil onlar.
Teşekkür ederim.
Gerçekten bütün yemek sektörü olarak Hindistan'a rahmet okutan bir seviyeye doğru gidiyoruz.
Hayır, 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 hayır. Bunu ka- bunu kabul etmiyorum. Böcek değil. İçinde karanfil var arkadaşlar. Ee, bu e, Hatay yöresine ait kireçte kabak olarak da e, şey oluyor. Neydi onun adı? Arı mı?
Nasıl arı ya? Nasıl arı ya?
Daha acısı bunların artık rahatça videoya çekilebiliyor olması. Adam da videoyu çeken de yaptığı
Aa, arı! İçi dışı, evet, dışı çıtır, içi yumuşak kabak da arının ne işi var burada? Lan karanfil zannettim ya ben bunu.
şeyin içinde arılar olduğunu biliyor. Belki de ölü arılar. Ama bu konudan kimse rahatsız değil. Aklıma Hindistan'da çekilen yine sineklerle dolu bir video gelmişti. Ha sinek ha arı. Adam bize yemeği göstermeye devam ediyor. Abi orada ölü arılar var. Türkiye'den sıkıldıysanız sizi dünyanın öteki ucuna, güzide mekanımız Hindistan'a götürmek isterim.
Aa! Aa! Adam Fanta'nın içine yumurta kırdı, gördünüz mü?
Hiç Fantalı menemen denediniz mi? Bu Hintli son derece kreatif abimiz bunu da yapmış.
Aa!
İlk sormak istediğim soru, acaba bu ürün Adana'ya ne zaman gelir? Mesela bir kolalı kebap, Fantalı İskender, gazozlu lahmacun, ayranlı çiğ köfte. Gerçi bunu yapmışlardır kesin. Tam böyle bir performans bekliyorum. En azından şu konuda takdir ettim. üç yüz elli kere kullanılmış bir yağ yok orada. Yağ yerine Fanta var en azından. Hindistan gerçekten bölüm sonu canavarı gibi arkadaşlar.
<laughs>
Ortalama bir ülkeden Hindistan'a gidip iki ay yaşayıp oranın yemekleriyle beslenirseniz Resident Evil'daki şu karakterlere dönüşebilirsiniz.
Acaba acaba zayıflar mıyız ki lan?
Zehirlenmeme ihtimaliniz
Gitsek mi ki? Zayıflarsak gidelim.
yok. Asya'da iki sene gezdin Enes, neden Hindistan'a gitmedin? Çünkü hayatımı seviyorum. Hatta Hindistan'da Hindistan'a özel hastalıklar olduğunu falan biliyor muydunuz? Gerçi bunu bilmek için adamın Fanta döktüğü sahneye bakmak bile yeterli. Bu arada burada makarasını yapıyoruz ama eğer Türkiye'de de böyle bir şey görürsek yapan kişi cinayete teşebbüsten yargılanmalı. Tamam, her köşede met var ama kimyasalın da çıkarmayın yani. Gelelim şimdi şu Dubai çikolatası meselesine. Her yerde görüyorsunuz değil mi? Kadıköy'de bunun sırası falan olmuş.
Ha işte.
Ve ucuz bir şey değil arkadaşlar.
Bu ne? Bu ne?
dört yüz elli beş yüz lira bir barı. Hani ekonomi kötüydü? Neyse, sıranın Kadıköy'de olmasına şaşırmadım. Dejenerasyonun başkenti. Çikolatanın olayı da şu. Fix Chocolate isimli Dubai'deki bir çikolata firması bunu yapıyor. Ondan sonra Instagram fenomenleri falan bunu deniyor. Çok seviyorlar. Bu arada bence aşırı şekerli ve ben çikolatayı çok sevmiyorum. Yani lezzeti bana uygun değil ama büyük ihtimalle çoğunluğun seveceği bir lezzeti vardır.
Bana da uygun değil.
O yüzden lezzetine bir şey demeyeceğim. Ondan sonra bu Instagram'da patlıyor ve lokma çılgınlığı gibi yayılıyor. Şimdi de Türkiye'de kuyruklarına giriliyor.
Nasıl yiyordu?
Ben eminim ilk olarak Kadıköy, Beşiktaş, Bebek civarından başlayacak bu.
Eyvahlar olsun. Oo.
Bunun da dükkanları açılacak abi. Hatta Instagram'da böyle reklam videoları görmeye başlayacağız. Son günlerdeki o çılgın çikolatayı duydunuz mu? Onun dükkanındayız şimdi diye. Ucuz Instagram influencerları. Umarım bir videonuzda diyabet hastalarının zihinsel işlevlerinin bozulabildiğine, uyumlu hareketler yapmada güçlükler çekebildiğine, sersemlik hissi yaşayıp demans belirtilerinin daha sık görüldüğüne de değinirsiniz. Tabii şimdi biri çıkıp kardeşim siz de popüler kültürün kölesi olmamaya köle olmuşsunuz diyebilir. Ne var yani? İnsanlar çikolata yiyor. Kardeşim benim derdim onunla değil ki. Tabii ki gidin deneyin, yiyin yani. Derdim sosyal medyanın artık yeme alışkanlıklarımızı bile değiştirmesi hakkında. Yani yarın bir gün ciddi kimyasal bir şeyi sırf tadı güzel diye bütün influencerlar denese herkesin, çoluğun çocuğun elinde bile o gezecek.
Ulan acaba şeyi merak ediyorum. Böyle çok büyük, aşırı büyük influencerlar böyle bok yese millet şey yapar mı ki? Gider alır mı ki ya çok güzelmiş diye. Harbiden merak etmiyor değilim buna.
Yani. Neyse yemek faşistleri. Daha fazla uğraşmayacağım sizle. Afiyet bal şeker olsun.
Çok doğru bir laf söyledi.
Diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın o zaman. Yorumlara bekliyorum hepinizi.
Olabilir ha.